Uyguluyorum hayatımda. İkincisi, bugün mutlu ol. Çünkü kimse senin üzgün olmanı umursamıyor. Bu sözü de Peyami Safa söylemiş. Gerçekten de öyle. Eğer siz mutsuzsanız, mutlu değilseniz bugün için veya yarın için, herhangi bir gün için, bazen kimse bunun farkında olmayabilir. Ve siz insanlara bu mutsuzluğunuzu yaymaya çalıştığınızda insanlar sizden uzaklaşabilir. Ben bu sözü de kendime felsefe edindim. Mutsuzluğumda bile mutlu olmaya çalışıyorum. Çok işe yarıyor, çok iyi geliyor Peyami Safa'nın bu sözü bana. Bence siz de uygulayın ya da kendinize güzel sözler bulun. Üçüncü söz, en beğendiğim, en motive veren sözlerden birisi. Mutlu mu olmak istiyorsun? Kimseden bir şey bekleme. Bu sözü de Bob Marley söylemiş.